Evlenen ve boşanan çiftlerin sayısı geçtiğimiz yıla göre azaldı. Verileri Türkiye İstatistik Kurumu açıkladı. İstatistiklere göre her iki cinsiyette de ilk evlenme yaşının arttığı görüldü. Türkiye İstatistik Kurumu iki bin yirmi üç yılına ait evlenme ve boşanma istatistiklerini paylaştı. Buna göre evlenen çiftlerin sayısı iki bin yirmi iki yılında beş yüz yetmiş beş bin sekiz yüz doksan bir iken iki bin yirmi üç yılında beş yüz altmış beş bin dört yüz otuz beş oldu. Bin nüfus başına düşen evlenme sayısını ifade eden kaba evlenme hızı iki bin yirmi üç yılında binde altı virgül altmış üç olarak gerçekleşti. Boşanan çiftlerin sayısı iki bin yirmi iki yılında yüz seksen iki bin dört yüz otuz yedi iken iki bin yirmi üç yılında yüz yetmiş bir bin sekiz yüz seksen bir oldu. Bin nüfus başına düşen boşanma sayısını ifade eden kaba boşanma hızı iki bin yirmi üç yılında binde iki virgül bir olarak gerçekleşti. Evlilik süresine göre boşanmalar incelendiğinde iki bin yirmi üç yılında gerçekleşen boşanmaların yüzde otuz üç virgül dördü evliliğin ilk beş yılı, yüzde yirmi bir virgül yedisi ise evliliğin altı on yılı içinde gerçekleşti. Kesinleşen boşanma davaları sonucunda iki bin yirmi üç yılında yüz yetmiş bir bin sekiz yüz seksen bir çift boşanırken yüz yetmiş bir bin iki yüz on üç çocuk velayete verildi. Boşanma davaları sonucu çocukların velayetinin çoğunlukla anneye verildiği görüldü. Çocukların velayetinin iki bin yirmi üç yılında yüzde yetmiş dört virgül dokuzu anneye, yüzde yirmi beş virgül biri babaya verildi. Öte yandan ortalama ilk evlenme yaşı yükseldi. Yıllara göre ortalama ilk evlenme yaşı incelendiğinde her iki cinsiyette de ilk evlenme yaşının arttığı görüldü. Ortalama ilk evlenme yaşı iki bin yirmi üç yılında erkeklerde yirmi sekiz virgül üç iken kadınlarda yirmi beş virgül yedi oldu. Erkekle kadın arasındaki ortalama ilk evlenme yaş farkı ise iki virgül altı yaş olarak gerçekleşti.